Arkadaşlar, bugün sizlerle e, Minecraft Pocket Edition üçüncü bölüm oyun üçüncü sezon oynuyoruz. üçüncü sezon birinci bölüm oynuyoruz. Yanımda bu sefer Kadir yok. E, tek başıma oynayacağım. Kadir sonraki bölümlere getireceğim Kadir'i. E, demiştim zaten videolarımın çoğu Kadir'le olacak diye. Şimdi tek başıma oynuyorum ama bir ileri, ileriki bölümlerde hmm, Kadir olabilir yanımda diyorum ve devam ediyoruz. İlk bölümde de Kadir yanımda olabilir dedim. Birazcık sessiz olmaya çalışıyorum. Saat şu anda on bire yirmi geç, yirmi iki geçiyor. Ee, kardeşim uyuyor ve gerçekten ses yapmak istemiyorum. Devam ediyoruz. Ee, üçüncü sezona nasıl geçtik? İkinci sezonun maplerin, ikinci sezonun mapini sildim. O yüzden üçüncü sezon oynayacağız bugün. Ee, inşallah sizi e, oynarken eğlendirebiliyorumdur. E, Mortal Kombat X videosunu ben aslında çektim. Ama şöyle bir şey olmuştur. Oldu. Sesimi kaydetmiş sadece. Yani videoyu kaydetmemiş, sadece sesimi kaydetmiş. O yüzden Mortal Kombat ikinci bölümünü sonradan yayınlamayacağım arkadaşlar. Çünkü Traffic Rager videosu çekeceğim. Yok işte yeni seri Gunstrike üçte çekeceğim. Ee, daha ne çekeyim? İşte Minecraft videoları çekeceğim, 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 çekeceğim. İşte bizim çiftlik sahil çekeceğim. Çok seri var yani. O yüzden e, yavaş yavaş geliyor serilerim. Şimdi ben küçük kuzenlerimle kalıyorum. İşte karatem oluyor, sporum oluyor. O yüzden pek böyle ilgi veremiyorum. Özür dilerim yani çok şey yaptıysam. E, iki abonemiz var. İyiyiz. Bence iyi. Ama siz yine de abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Yeniden kırılmıyor. Hmm. Niye kırılmıyor? Bir şeyler oldu yine. Niye böyle oluyor anlamadım ki. Giriyoruz. Şey yapıyor. Saçma saçma şeyler yapıyor. Sileceğim bu uygulama kitlemeyi ya. Kırıl. Bunu yükledim. Oyunlar böyle sapıtmaya başladı. Hı. Öyle.
Ee, ne söyleyeyim? Şöyle crafting table yapalım. Yapalım hemen ya. Hı? Hem yapalım hem kurtulalım. Şu şey derdinden. Hemen balta yapalım ve hemen işimize koyulalım. Çünkü hmm, baltayla daha hızlı kırarız, kırıyoruz bildiğiniz üzere. Hem daha hızlı kırarız hem de evimizi daha bir videoya sığdırabiliriz evimizi yapmayı. Hem de kurtuluruz işte, koyun moyun ararız. Bilerek peaceful'da oynuyorum çünkü e, şey bilerek peaceful oynuyorum çünkü hani zombiler çok oluyor, hemen öldürüyorlar insanı. Doğrudan gördükleri anda üzerinize geliyorlar. Evet, sileceğim artık ya, yeter. Video dışı bu programı siliyorum. Ulan her dakika bir şey mi olur? Video bunun yüzünden gitti. Gel. Heh, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu ya? Vallahi videoda sileceğim bunu. Sen benim baş, başıma belasın kardeşim. Şunu ya. Tabletin anasını belledi ya. Tamam. Bir başlarım ya. Bir şuradan tamam. Allah Allah. Değil mi? Yavaş yap yavaş. Çok yavaşlattı. Ne, ne oluyorsun? Şş. Hı, tamam. Öyle demiştim. Ve şimdi evet devam edelim. Kıralım. İnşallah bu seri daha güzel olur. İnşallah sizi eğlendirmişimdir. Yeniden söyleyeyim. Ee, İnşallah iyi geçer zaman. Ee, daha hani videomu izleyen arkadaşlarım lütfen abone olmayı unutmayın. Gerçekten her videoda söylüyorum. dokuz kişi izlemiş sahil bizim çiftlik sahil videosunu ama hala iki abonemiz var. İşte yok dört izlenmesi, beş izlenmesi var ama hala iki abonemiz var. Lütfen arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Abone olalım, kurtulalım. Yani on abone olsak bile bize yeter. Yeter ki abone olmayı unutmayalım. Bu videomu izleyen arkadaşlarıma da buradan duyurulur. Ee, Ee, birazcık sessiz konuştuğum için de yine özür dilerim. Pek şey olmayacak. Ee, böyle bu bölüm böyle pek aksiyon olmayacak. O yüzden de yine özür dilerim. Çünkü akşam akşam hani çok konuşmayı da sevmem. Ee, yani akşam akşam konuşmayı sevmem. Yoksa videoda hani atraksiyonlu geçirirdim. Altı kırmaya. O yüzden çok özür diliyorum. <clears throat> Yani başkalarıyla birlikte oynadığımda daha hani böyle komedi oluyor. Daha böyle iyi oluyor. O yüzden de özür dilerim. Tek başıma pek böyle hmm, nasıl diyeyim, eğlenceli olmuyor. O yüzden affedin. Hani her yer maden dolu ya. Ama her yer maden dolu ama arkadaşlar bir tane koyun göremedim hala. Kıralım. Minecraft'ın en önemli şeyi. Oyuna girince tahta kır. Odun kır. Her yerde çiçek dolu ha. Başka yere gideyim. Hemen odunlarımızı hemen ağaç yapalım. Şurası iyi. Tam buraya hemen evimizi yapalım arkadaşlar. Zaten şeyimiz, hmm, baltamız kırılacak. Ne odun çıktı. Vallahi şaka maka güzel odun çıktı. O ne o? O ne? Tamam, bunlarla yapalım ya. Yapalım. Şöyle bir ama şurası güzel değil mi ya? Çok güzel bir eve rastlamışız aslında. Kaç dakika olmuş? Hemen yedi dakika oldu. Nasıl geçiyor zaman ya, anlamadım gitti. Kısa küçük bir ev yapalım. Büyütürüz sonra. Tamam, şuralara kapı yapacağız. Hı. Güzel bir yer seçmişiz aslında ev yapmak için arkadaşlar. Hmm.
Hoppala. Gece oluyor. Sapling düştü. Tabii ki de onu inip almayacağım. Hemen yapalım evimizi de kurtulalım. Dediğim gibi ilk sezon videomuz. Nereye koydum? Evet. Şu üstleri bitirip videoyu da bitirmeyi düşünüyorum. Şu ama şu üstler bir bitsin. Evet. Evet, evimiz de böylelikle bitmiş oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone, lütfen abone olmayı unutmayalım. Ee, lütfen yani o kadar kişi izliyor. Abone olmayı, like, e, beğenmeyi unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.